Bu da tırt çıktı arkadaşlar. Bir ileri deneyeceğiz. Yani buradan da verim alamazsak işimiz yaş biraz. Kepçeler içinden geçmiş. Ben şu ağacın altında olur ümidim çok yüksek ama maalesef nedense yemiyor balık. Sivrisinek çok.
Çalışıyorlar, akşama da geliyorlar buraya.
Her gün geliyor bunlar akşam.
Orayı diyorlar bunlar penci. Bizim o, bizim o otelin yanında kedi var, onun otelini falan diyor.
Ya sola kaysam mı? Ha buradan atılmaz lan. Atılıyor. Aha. Aldı. Aldım be. Aldım. Aldım arkadaşlar. Havadayken aldı. Alabalık olabilir. Bu iyi basıyor. Ama küçük. Bak poşet gibi oldu işte sonradan. Sonradan salıyor kendini.
Alabalık mı şey mi?
Vallahi bilmiyorum abi. Şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar. Hala çıkmadı. Oğlum ne lan bu? Maşallah. Ölsen aslan. Lan kopacak mı? <laughs> İpten tut. Al abi sana bir tane daha. Evet arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Özkan bir, bir tane fotoğraf çeksin.
O zaman yemli biz de başlayalım aslında ya.
Evet. Aldık. Aldık arkadaşlar. Özkan. Bir tane kasna geliyor. Ak balık abi. Abi şunu bir tutsan ya sana zahmet. Dur bu kopar abi dur.
Akbalık akbalık.
Al abi sen.
İyi oldu ya.
Nasıl bindi lan öyle? Abiye balık yok dedim. Abi balık, biz bunu salarız zaten.
Neresi alacaksın?
Bunu salıyoruz biz ya.
Niye?
Abi deniz balığını yiyince insan alışıyor ya.
E ben
Ben sözümü tutacağım şimdi alacağım.
Oo, alabalık, alabalık. Evet, senin kalaman yine çok açıktır herhalde. Evet, Özkan Bey aldı arkadaşlar. Geliyor. Bayağı yüzeyden geliyor.
Varsa alırız birader. Gene mi aldın?
Neymiş demek ki? Yemle alakası yokmuş. Abi sen kovayı buraya koy. <laughs> Gel. Buraya getir, buraya. Evet arkadaşlar. Özkan hadi. Kamera. O da çıkacak lan ucunda. Ucunda lan, ucunda lan. At.
Nesini aldın?
Ah, şöyle arkadaşlar.
Üçünü bir koyarız.
En son bir fotoğraf çekeriz.
Ha video. Nasıl?
Aldım. Aldım. Özkan. Özkan. Çok büyük. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Dur oğlum dur, sen iyi olacaksın. Arkadaşlar çok büyük. Gerçekten çok büyük. Artık balık. Of, sapsarı olmuş gel. Gel oğlum. Ben şu balık alamıyorum. Çıkacak zaten. Of. Boyutu görüyorsunuz. Bayağı büyük. Haddinden fazla büyük arkadaşlar. Oh. Gerçekten zorladı.
Yeter mi Cuma sana bu? Yeter mi sana?
Oğlum bu ne lan? Korkarım lan ben bundan.
Tut elini arabanın önüne geç.
İlk balığımı aldım da. <laughs> Ya sürü
Bir tane balık var. O senin hani bir tane tek benim evcil balığım vardı.
Annem de diyor ki bana şey diyor.
O benim de işte. Ona denk gelmişiz abi haberin olsun.
Sürü var orada.
sürü var ya. Yok sürüye denk geldim. Yok geçen hafta da güzel aldık buradan da.
O hepsinin içinde o benim evcil balığım.
Var mı lan, gidelim mi?
Yanlış balığı yakaladı. Onu tuttururuz. Onu almamız lazım.
Altın balık. Aldım. Aldım da çok küçük. Oo. Nasıl basıyor? Aldım da çok küçük. Yok lan küçük küçük. Evet arkadaşlar. Şöyle bıdık aldık. Aynısı. Yiyecek mi? Yok yok al. Ya bunu da, bundan çok, bunun küçüğü daha tatlı. Daha ağzı yırtıldı. Hadi Cuma ya, senden de bekliyorum. La yok.
Alayım mı?
La bir dur la. Bir dur kendine gelsin hayvan. Sen bir çekil hele, ben atacağım ben. Özkan gelene kadar ben de atayım.
Özkan abi hadi gidelim. Yukarıya.
Son atışımı yapıyorum. Cuma çekil.
Ağaçların dibine bir tane bulmuşsun yeri.
Aha, aldım aldım. Havadayken aldım. <laughs> Ha kaçtı. Aldım lan. <laughs> Geliyor. Arkadaşlar havada aldım. <laughs> Cuma ne oldu lan? <laughs> Baba nasıl basıyor? Gel çek gel. Boy...
Yok lan çeksen. Ben çekmek istemiyorum.
<laughs> Havadayken aldım lan.
Tutmak istiyorum amına koyayım.
Bu da küçük ama. Bak geliyor geliyor. Oo.
Öbürkü nerede?
Düşecek, öbürkü gitti. Yaşadı.
Yaşıyor mu?
Tut yavaş kaldır, yavaş yavaş yavaş. Salıyorum. Salayım mı? Salalım mı?
Yenir mi?
Yok yenmez. <laughs> Allah Allah. Hadi sendeyim, salayım mı?
Nasıl istersen öyle yap lan.
Oğlum yiyeceğim diyorsan alacağım.
Lan küçük değil mi?
Cuma hayatında kaç kere balık tuttun da küçüğü büyüğü biliyorsun.
İyiyse koy, değilse götürelim. Sal.
Yok.
Nasipte salmak var mı?
Evet.
Nereye gitti?
Aa, elimi bitirdi, ver ver.
Bak şimdi bir daha tut onu.
He, şimdi tutarsın. Demek